Sevilmek en doğal ihtiyacımız. Evlenmek istiyordur ama bir yandan işte kendini durduruyordur, sabote ediyordur. Kendimizde olanı karşımızda görüyoruz. Bize bakan yönü de var, karşı tarafa bakan yönü de var. Hani iki türlü bakmak lazım.
Ki de
Aslında sevgi ve güven neredeyse birlikte olmazsa olmazımız diyebiliriz.
Merhabalar.
Merhaba Sena.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Seni sormalı.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugün böyle eğlenceli, daha eğlenceli bir konuyla geldim.
Hı hı.
Vogue dergisi bir makale paylaşmış.
Evet.
Şu anda gündeme oturdu. Herkes bunu konuşuyor. Demişler ki artık erkek arkadaşının olması utanç verici bir şey mi?
Hı hı.
Ya da evli olmak, nişanlı olmak.
Hı hı.
Bu da tabii insanların yorumlarıyla çoğaldı.
Hı hı.
Artık insanlar evli olmak daha utanç verici. Hele nişanlı olmak çok utanç verici falan gibi şeyler paylaşıyorlar.
Hı hı.
Bir noktada da aslında bu beni de yakaladı.
Hı hı.
Çünkü gerçekten böyle erkek arkadaşımızı, eşimizi paylaşırken sosyal medyada 3-4 defa düşünüyoruz sanki ayıp mı ya da yanlış bir şey mi ya da utanç verici bir şey mi gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu konuşalım istedim. Ya senin bu konudaki düşüncelerini çok merak ediyorum.
Anlıyorum Senacığım. Biz yaratılış olarak, insan olarak yaratıldık ve sevmek, sevilmek en doğal ihtiyacımız. Bunun ötesinde sevmek ve sevilmek neden ayıp olsun, neden günah olsun <laughs> diye söyleyebilirim diye direkt doğrudan konuya bu şekilde gireyim. Onun haricinde sevmekle sevilmenin ya da bunu paylaşabilmenin neden ayıp olabileceğini ya da neden utanç verici olabileceğini söyleyenler varsa ki var diyorsun. Bunun arkasında yatan sebebi bir bakmak lazım. Neden böyle bir şey söyleniyor? İlişkilere zarar vermek tabii ki hiç kimse istemez. Ya bu yanlış oldu biraz. İlişkilerin engellenmiş olması bizim aile inançlarımız, aileyle ilgili inançlarımızı biraz ket vurmak diyebilirim. Ket vurmak için yapılıyor olabilir. Bunun yanlış olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Burada sanki eskiden bir gözde bekar erkek vardı. Şimdi o döndü böyle işte tek hani evli olmayan bekar teyze çok havalı olmaya başladı.
Hı
Yani gözde bekar kadın diye bir kavram ortaya çıktı şimdi de.
hı hı. Hı.
Ve hepimizin aklında da yer etti. Yani bu aslında aile kavramına karşı bir şey olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet, biraz öyle düşünüyorum açıkçası. Belki karşıt fikir demeyelim ama hani özgürlüğü vurgulamak için yapılıyor olabilir. Hani özgürlük adı altında bir şeyler yapılmak isteniyor olabilir. Tabii ki özgürlük güzel bir şey ama severken de özgür olabilmek mümkün. Ya da sevilirken de özgür olabilmek mümkün. Ben buna inanıyorum.
Ya da çoğumuzun aklında bu var gerçekten. Bir ilişkim olursa ya da evlenirsem özgürlüğüm kısıtlanır gibi bir durum yok mu diyorsun?
Hı hı. Kesinlikle olabilir. Bilinçaltında böyle bir şey vardır ki evliliğe bir engel teşkil ediyordur. Evlenmek istiyordur ama bir yandan işte kendini durduruyordur, sabote ediyordur. Aynı şekilde çocuk sahibi olmak için de aynı şey geçerli. Anne olmak istiyordur ama kendini sabote ediyordur bir şekilde. İşte özgürlüğüm kısıtlanacak, sosyal olamayacağım gibi. Bunun ötesinde olumsuza odaklanıyoruz biz biraz toplum olarak açıkçası. Biraz daha olumlu yönden de bakacak olursak eğer sevmek ve sevilmek güzel, bir evlat sahibi olmak çok güzel. Bunun güzel yanlarına da bakıp odaklanabiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle bir soru geleceğine eminim. Hayır, ben gerçekten ilişkim olsun istiyorum ama olmuyor.
İşte orada bence kişisel olarak anne babayla olan ilişkilere bakmak gerekiyor. Anne babanın ilişkisine bakmak gerekiyor. Biraz odak noktamızı geçmişe doğru çevirmekte de fayda var öyle bir durumda. Çünkü biz çocuklar anne babalarımızın ilişkilerini kopyalıyoruz adeta. Hani orada ne öğreniyorsak bunu devam ettirmeye çalışıyoruz. Anne ya da baba narsist ise hani onu kopyalayıp narsist insanları hayatımıza çekebiliyoruz. Gibi gibi bu örnekler artırılabilir.
Peki mesela tam tersi de olabiliyor sanırım.
Narsist insanları hayatımıza çekebiliyoruz. Artı nasıl tam tersi dedin?
Hmm. Mesela kızlarda şey de oluyor. Ee, babasının aynısı ya da babasının tam tersi kişileri bulmak.
Hı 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 hı. Evet, yani geçmişle bağlantılı olarak anne ve babamız nasılsa onları aynalama yaparak kopyalayabiliyoruz ya da orada aynı şeyleri yaşamamak adına tam ters olabilecek kapasitede, ters karakterde insanları da hayatımıza çekiyor olabiliriz. Bu türlü de olabiliyor. Tabii bunları güzel bir şekilde şeyde danışmanlıklarda analiz edip hani farkındalık oluşturarak bu konuda çalışılabilir ve kişinin oradaki bilinçaltı kodlarını değiştirerek yeni bir ve daha olumlu bir gelecek ilişkiye yelken açabiliriz diyorum.
Aynı zamanda bir ilişkimiz var diyelim. İlişkimizde de sorunlar yaşıyoruz. Hani artık okey birini bulmuşuz, ona ikna olmuşuz.
Hı hı. Hı hı.
Ama ortada sürekli bir sorunlar var. Bu sorunları da mı kendimiz istiyoruz?
E, Biz hayatımıza bazı konularda aynalama dediğimiz sistemle aslında kendimizde olanı karşımızda görüyoruz. Dolayısıyla orada karşımızdaki kişide beğenmediğimiz ya da istemediğimiz özelliği her neyse aslında bir nebze de olsa kendimiz de buna benzeşiyoruz ve bunu aslında yaşıyoruz içimizde. Ve karşımızdaki kişi bizi aynalıyor bir nebze de olsa.
Hmm.
Dolayısıyla bize farkındalık sağlıyor.
Yani mesela nasıl aynalıyor? Burada bir örnek verebilirsin.
Şöyle örnek verecek olursak diyelim ki çok dürüst olmayan bir insan sadakatsizlikle karşılık bulabiliyor. Yani sadakatsizlik şeklinde karşılık bulabiliyor.
Yani ben çok dürüst bir insan değilsem aslında karşıma sadakatsiz bir insan mı çıkıyor?
Böyle de denebilir ya da geçmişinde herhangi bir aynı türde olmak zorunda değil ama geçmişinde yaşadığı küçük bir sadakatsizlik vardır. Kendi tarafından ya da ataları tarafından da olabilir. Geçmişimize de bakıyoruz ya hani orada yaşanan bir durum bizim hayatımızı da etkiliyor olabilir. Dolayısıyla oradaki aynalama dediğimiz şey böyle oluyor. Böyle gerçekleşiyor.
Yani sadakatsizliğin sorumlusu karşı taraf değil de ben mi oluyorum?
Bize bakan yönü de var, karşı tarafa bakan yönü de var. Hani iki türlü bakmak lazım bu duruma. Bizi de kapsayıcı şeyler var. Biz neden bunu yaşadık diye bakıyoruz o zaman. Ben eğer sadakatsizlik gördüysem neden bunu yaşadım? Bu bana ne kazandırıyor? Bu bana ne öğretiyor diye bakmak lazım olaya.
Şimdi şöyle bir şey var. İlişkiler tamam ama bir noktada biz o insanlara nasıl güveneceğimizi bilmiyoruz.
Güzel bir soru. Güven ilişkide aslında sevgi ve güven neredeyse birlikte olmazsa olmazımız diyebiliriz. Güven duygusu aslında karşı tarafın size hissettirdiği bir duygudur. Biraz da olsa. Tabii bunun bir de kendi ailenizdeki boyutu var. Kendi ailenizde yaşanan bir güvensizlik varsa zaten bu oraya sirayet edecektir. Güvenemeyeceğiniz bir insanı hayatınıza da çekebilirsiniz. Dolayısıyla önce kendi içsel yolculuğunuzda öncelikle kendi içinizdeki güven duygusunu oturtup tabiri caizse dengeye getirip sonrasında karşı tarafa güven duyma kısmına geçiş yapmak gerekir diye düşünüyorum.
Aslında ilk kendimize zaten güvenmiyoruz gibi.
Yani kendimize güven duymuyoruz ya da işte annemize babamıza ne kadar güveniyoruz ya da onlar bize o güven duygusunu ne kadar aşılayabildi biz çocukken. Hani oraya bir bakıp ondan sonra ilişkimizdeki güven duygusuna bakmakta fayda var.
Tamam. Peki son bir sorum var o zaman.
Hı hı.
Bir de şimdi bizim aramızda şu çok konuşuluyor. Hesabı kim ödemeli? Yani ilk buluşmada, diğer buluşmalarda yani maddi olarak eşit bir şekilde harcamalar mı yapmalıyız yoksa erkek mi karşılamalı hepsini?
Hı hı.
Buna bir türlü karar veremedik biz.
Hı hı. Şöyle söyleyebilirim. Burada eril dişil enerjisi gündeme geliyor. Dişil enerji ve eril enerjinin arasındaki fark alma verme dengesiyle alakalı biraz da. Dolayısıyla dişil enerji alma enerjisindedir. Eril enerji de verme enerjisindedir. Bu denge bozulduğunda, hesabı kadın ödediğinde ya da poşetleri kadın taşıdığında, ne bileyim hani evde temizlik yapan kişi çoğunlukla, tabii ki yardımlaşmak çok güzel bir şey ama çoğunlukla sadece erkek evde iş yapıyorsa kadınların görevini, görev de demeyeyim de orada görev yanlış oldu. Eril enerji erkek daha çok temizlik yapıp da kadın daha çok parasal işlerle ilgileniyorsa buradaki dengeler tamamen alt üst olmuş oluyor. Dolayısıyla alma verme dengesi de şaşınca orada ilişkide de dengesizlik oluşmuş oluyor.
Peki genelde şimdi ilişkiler şöyle oluyor. Erkek de çalışıyor, kadın da çalışıyor. İkisi de maddi bir getiri sağlıyor eve.
Hı hı.
O zaman mesela ikisi de temizlik yapıyor, ikisi de yemek yapıyor.
Hı hı.
Böyle hayat ortak bir şekilde bölüşülmüş oluyor.
Hı hı.
Orada da mesela eril dişil enerji konusunda problemler olur mu?
Kişilerin karşılıklı anlayışına bağlı olarak bu konu aslında düşünülebilir. Kişiler karşılıklı olarak eğer ortak bir havuzda kazancımızı birleştirelim ve birlikte harcayalım şeklinde de orta noktada buluşabilirler. Bunun haricinde kadının kendi kazandığı parayı kendine harcaması da en doğal hakkıdır diyorum.
Hmm. Burada ama mesela bu tepki çekebiliyor. Erkekler e, bana yazık değil mi, haksızlık değil mi gibi kafaya girebiliyorlar.
Bu bir işte toplumun burada şeye geliyor hani bir tür dayatma şekline giriyor. Aslında erkeğin fıtratında vermek var ve erkek verdiğinde kadını bu şekilde mutlu ederken kadın bunu karşı tarafa yansıttığında ve bunun mutluluğunu ifade ettiğinde erkek de eril enerjide olduğunu hissedecek ve o da bu şekilde mutlu olacaktır. Ben buna inanıyorum.
Hmm.
Yani eril enerji verirken eğer karşı taraf da bundan dolayı mutluysa bu onu da mutlu edecektir diye düşünüyorum.
Türkiye'nin durumu malum. İnsanlar şu an ortaklaşa hareket ediyorlar. Ama biz kadınların kafasında şu soru oluyor. Eğer biz masrafları ortaklaşa halledersek, hayatta her şeyi ortaklaşa halledersek, burada acaba karşımızdaki erilin eril enerjisi düşer mi? Ya da bizim eril enerjimiz artar mı? Bu kafamızı kurcalayan bir soru oluyor.
Burada dengeye getirebileceğimiz çok daha farklı dengeler de var. Denge dediğim şey, hani biz para veriyor olabiliriz ama hani dilimiz de boş durmayabilir bunu yaparken ya da işte bunu sürekli yapmakta yanlışlık. Şöyle söyleyeyim, bunu sürekli yapmak yanlış. Süreklilik arz ettiğinde veren taraf sürekli veriyorsa yorulacak belli bir süre sonra ve orada ilişki sorun yaşayacak. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Hani alma verme dengesi derken bu çok önemli. Sürekli veren taraf yorulur. Eninde sonunda bu erkek ya da kadın fark etmez.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok güzel bir video oldu. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim ben de dinlediğin için. Teşekkür ederim arkadaşlar beni dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.